Usta TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Tümer Ferhatoğlu. Rejide Ahmet Bakır, ses ver.
Merhabalar arkadaşlar.
Çok güzel. Sesi de cengaver gibi geliyor. Yurt dışından bir cihaz getirtiyorsunuz. Getireceğinize, getireceğinize pişman oluyorsunuz. Neden? Bir geliyor maalesef fişler böyle. İki tane oraya şey koymuşlar. Düz plaka. Bir de yanında şöyle göstermek gibi olmasın. At kafasına kelebek konmuş gibi alet takıyorsunuz. Alet oluyor Kalaşnikov gibi. Peki ne yapmak gerekiyor? Bununla ilgili iki tane çözümümüz var. Peki biz bu tekniği neden sevmiyoruz? Bakın. Bunların dandik olanlarında şu uç kısmına kadar iletkenlik devam ediyor. Ya çoluk var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Açar zaten minnacık parmakları var. Allah korusun şuradan bir dokunur, elektriğe kapılır. Böyle şeyler istemiyoruz. Biz ne diyoruz?
Onun için ne diyoruz?
Yap yapacağın hacı abi.
Sonra yok ben duymadım, vay ben bilmiyordum demeyin.
Demeyin. Ağzına sağlık hacı abi. Teknikleri gösterelim mi?
Gösterelim hemen.
Gel o zaman. Şimdi nedir? Bizim olayımız şu aletten kurtulmak. Bundan kurtulalım. Ya şuna bir baksana, adaptörden büyük ya mübarek. Evet. Şimdi bunun için iki tane teknik var dedik. Birinci tekniği gösteriyorum. Eski bir adaptör, bizim prizlerimize uygun bir adaptörün kutusunu bunun için kullanıyoruz. Bir önce...
Birçok evde zaten o eski adaptörlerden var.
Evet. Her erkeğin bir hazine sandığı vardır. Hani o poşet var ya. Bir yüzümü alabilir miyim? Buradan beylere sesleniyorum. Usta TV izleyicilerine. Hani o büyük bir tane poşet var ya, kullanmadığınız kablolar, adaptörler, o atmaya kıyamadığınız o kablolar, adaptörler var ya. Hemen onu döküyorsunuz abi. Onun içerisinden şöyle eski bak şarjlı vidalama var. Onun adaptörü olur. Atari adaptörü olur. Bir de ne? Eski tıraş.
10 sene önceki modemin adaptörü var.
Ha, o da olur, o da olur abi. Öbürü de var, o da var. İkisi de ben biliyorum çünkü. İkisi de var içinde. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet. Onu alıyorsunuz abi. Onun hemen kenarına ya isopropil alkol ya da az bir şey benzin veriyorsunuz. Tık diye açılıyor zaten o. Bir önceki videomuzda da zaten bunu işledik. Altına link koyalım mı açıklamaya? Koyduk. Evet, açıyorsunuz. Evet, bu adaptörün içinde açıyorsunuz. Bunun içerisindeki devreyi bu adaptörün içerisine takıyorsunuz. Bu birinci yöntem. Tabii. Şimdi bu biraz daha karmaşık demeyelim de aslında kompleks olan ama gene de güzel bir sonuç elde etmeniz mümkün bununla. Şöyle açıp devreye komple taşıma. İkincisi ise özellikle cep telefonu şeyleri var ya, adaptörlerinde bu ya birinci söylediğim o adaptörün içerisinde taşıma olayı çok mümkün değil. Ama cep telefonu adaptörü gibi bir şey olduğu zaman şimdi göstereceğim yöntem tam böyle cuk diye oturan cinsten. Şimdi adaptörü bir inceliyoruz. Eksik olan parçanı <laughs> buna yapmışlar, eksik olan parçayı. Peki biz bu aleti buradan kessek, yani şu parçayı bunun üzerine yapıştırsak ne olur? Vallahi güzel olur. Şimdi başlayalım kesmeye. Sayın kameraman gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam. Şimdi bu aletin ne kadar sert olduğunu bilmiyoruz plastiğin.
Yaklaşım.
O yüzden böyle küçük küçük, bakın ufacık bir şeyle Darbeyle baştan başa kırıldı.
Plastik ne kadar eskimişse o kadar çok sertleşmiş.
Tabii ya, bu da mevsim de önemli. Şimdi yaz günü bu kadar olmaz. Ama kış günü maalesef havada soğuk olduğu için şöyle bir dokunuyorsunuz, plastik boydan boya ayrılıyor. Oo, bakın.
Biraz ısıtırsak ustam yumuşayabilirdi aslında.
Tabii yumuşayabilir, yumuşamayabilir. Nasıl plastikmiş? Knipex yan keski. Vallahi zorluyor. Oh, bak dibinden gitti. İyi mi? Görüntü. Tamam. Ne bağırıyorsun ki?
Şu an seyirci görüyor. Ben de görüyorum.
Umarım.
Sıkıntı yok.
Sen yaş kaç oldu acaba?
Oldu, epey oldu.
Ne diyorsun ya? <laughs>
Geceleri ve hafta sonları saymasak 18.
Üf, daha için reşit değil acaba. Yeni reşit olmuş.
Yeni de aldım ben.
<laughs> Başınıza gözünüze sahip çıkın çünkü fırlıyor plastikler. Şöyle kenarlarını iyice almamız lazım. Çirkin gözükmesin arkadaşlar. Şöyle yaptığınız zaman lan bu fabrikada yapılmış gibi orijinal, profesyonel bir işçilik olmalı. Şöyle bir zımpara aldık. Şimdi yüzeyi düzgün bir şekilde zımparalamamız gerekiyor. Burası ne kadar düzgün olursa şu satı o kadar düzgün yapışacaktır. Çıkma vesaire gibi bir durum söz konusu da olmayacaktır. Hacı abi ölmüşlerine rahmet, bir çay versin.
Hangi çaydan? Koyu olsun şöyle.
Ha. Çay dolduranlara çok olsun hacı abi. Oh.
Sen de.
Evet, gayet düzgün oldu. Şurayı biraz alalım. Kalmış. Çok zımpara yapıp buraları da çizmek istemiyorum. Gerek yok. Bakalım. Evet. Şimdi deneyelim mi?
Deneyelim.
Deneyelim. Tabii şunların, bakın arkadaşlar şu kısım, şunları bir temizleyelim. Bunlar çok fazla uzun olduğu için hemen şuradan tık tık alıyoruz. Tık. Bir tane daha tık. Şuradan da tutalım ki fırlamasın.
Kısalttık.
Evet, kısalttık. Şöyle bir bakıyoruz. Evet.
10 numara 5 yıldız.
Nasıl? İyi değil mi?
İyi.
İyi, canavar. Şöyle baktı.
Şimdi onları oraya lehimleyeceğiz.
Lehimlemeyeceğiz işte. Var. Lehimlersek da ne gereği var ya?
Olmuyor mu?
O içeriden zaten dokunduğu zaman yetiyor acaba. Gerek yok. Lehimlemeye gerek yok. Çünkü içeriden zaten onu lehimlersen
O zaman onları biraz eğeceğiz. Sıkışarak girsin diye.
Aynen öyle. Sıkışarak girsin diye. Bakın bura Usta TV. Burada her şeyin kolay yöntemi gösterilir. İsteyen lehimleyebilir. Ona bir şey diyemeyiz.
İsteyen de bunu yapar.
İsteyen de bunu yapar. Şurada biraz fazlalık var. Bakın plastik. Onu da almamız lazım. Yoksa zaten değmez.
Bize de göstersen.
Yok, görünmüyor işte. Ben de göremiyorum ki.
Yani biz derken evet.
Ben görebilsem.
Plastik mi?
Valla şey olmuş ya, bu tarafa doğru plastik gelmiş biraz.
He. Lehim değil mi? Plastiğin çapağı.
Ha, aynen öyle.
Tamam.
Valla güzel bir yorum oldu yani. Plastiğin çapa.
Evet. Kozunun çapağı gibi bir şey.
<laughs> Abart. Biraz daha, az bir şey daha. Kıntarık kalsın da. Şöyle.
Kıta.
Çok da şey yapmayalım yani. Abartmayalım.
Hı.
Gene sevmedim.
Daha mı sert olması lazım?
Evet. Çok da abartıp kırmayın da.
Zaten girmez de oraya.
Tabii. Ha, şimdi ne yapmak lazım? Denemek lazım.
Temas ediyor mu etmiyor mu?
Tabii. Bu arada fişe sokup çekerken <laughs> bu orada kalacaktır. Ona da dikkat etmek lazım. Onu vallahi ben burada deneyeceğim arkadaşlar. Olursa size haber vereceğim. Evet arkadaşlar, ben çalıştığından emin oldum bu arada. <laughs> Kusura bakmayın artık.
Şimdi
Şimdi bakın şöyle bir durum var. Burada dikkat edilmesi gereken nokta. Şimdi Japon yapıştırıcısını bu araya döktüğünüzde bakın şu aralar boşluk kalacak. Aralar boşluk kaldığı için de düzgün maalesef orada oturma söz konusu değil. Peki ne yapmak gerekiyor bu durumda? Elinize bir tane maket bıçağı alıyorsunuz. Şuradaki çıkıntıların hepsini
yani o üstünde yazılar, kabartmalar varsa
tabi onların hepsini şöyle bir temizlemek lazım. Elinize ayağınıza da bu arada sahip çıkın.
zımparayla falan olur mu?
Vallahi zımpara zor olur da Dremel'le 2 dakikada olur.
Şuralar.
Dremel gibi bir şeyiniz varsa el frezesi olur.
El frezesiyle maket bıçağı olur.
Onu da dur ya, bizim el frezemiz var. Nerede o?
Minnak var bizim, onu mu diyor?
He, ne yaptın onu?
Şarja takmıştık.
Vay. Gene mi çöktün buna da?
Ne bileyim, atölyeye girer.
Aha. Vay arkadaş, buldum. Evet, şu alet var. Hemen aleti şey yapalım.
Evet, işlemimiz bitti. Şöyle iyice ikisinin tam dümdüz bir birleşim olduğuna emin olduktan sonra artık yapıştırma işlemine geçebiliriz. Şöyle yapsak aslında daha iyi olacak. Hafif aralarında boşluk bırakıyoruz. Şöyle. Sonra araya Japonların yapıştırıcısından sıkıyoruz. Yüzey de pürüzlü olduğu için zaten yapıştırıcı çok güzel tutuyor. Masayı da batırdık.
Gitti güzelim masa.
Yok yok, öyle bir şey yok. Bak hemen müdahale edersen bir şey olmaz. Bak izopropil alkol önemli.
Olay bu diyorsun.
Vallahi olay bu. Hele bir kurusun bakalım. Arkadaşlar yapıştırıcımız kurudu. Üzerine asetat, ya bir şey diyeceğim. Bir bana çevirsene.
Evet.
O arkadaş kendini bilecektir. Şimdi biz bu kalemi, hani Faber-Castell'in bu asetatlı kalemi diyorduk. Asetat kalemiymiş meğersem. Adam tuttu dedi ki yorumlara, ya dedi arkadaş siz buna dedi asetatlı kalem diyorsunuz ama dedi. Bu dedi asetat kalem. Adam bizim hayatımızı değiştirdi ya. Yeminle söylüyorum, atölyede diyoruz ki asetatlı kalem var mı? Hacı abi düzeltiyor asetat kalemi.
Artık ona biz asetatlı diyemiyoruz.
Evet. Adam bizim hayatımızı değiştirdi. Yön verdi hayatımıza ya. Buradan kendisine selam gönderiyoruz. Çevir Hacı abi aşağı.
Evet, geldik.
Asetat kalemiyle şuraları böyle biraz daha şey yaptık. Oje falan da sürebilirsiniz. Elektronikçiler sever bu oje işlerini. Hani bu pisliği falan kapatmak için. Vallahi oldu. Deneyelim mi? Sağlamlık testi.
Oo, bayağı güzel. Tamam.
Arkadaşlar bizi bilen bilir. Eğer bu kırılıyorsa zaten biri orada güç denemesi yapmıştır. Gerçekten de Japon yapıştırıcısı şu iki malzemeyi, yani plastiği çok güzel yapıştırıyor. Biz ne olur ne olmaz diye araya biraz grafen sürdük. İyice sağlam olsun diyor.
Bunun bir güzel videomuz var. Onun linkini de koyduk açıklamaya.
Tabii tabii grafen önemli. Grafen sürdük. İyice sağlam olsun diye. Evet, gayet güzel.
Grafit olmasın.
Artık yurt dışından gelen cihazları grafit mi grafen?
Başkanım o grafit olmasın. Grafene dönüştürmedik biz onu ya.
Ne yaptık?
Grafit o ya.
Grafit mi?
O grafit henüz grafen olmadı.
Ya o iki harf için mi beni kırıyorsun yani? Burada o kadar yıllık mevzumuz var burada. Neyse, bizim seyircilerimiz o konuda sıkıntı yapmayacağına eminim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarız faydalı olmuştur. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup lütfen bildirimleri açıp, o çok önemli. Videolarımızı beğenip sosyal mecralarda paylaşmanızı rica ediyoruz. Bir de lütfen sizden ricamız, yeni bir video paylaştığımızda sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonra YouTube diyor ki bu video diyor ilgi çekmiyor, ben bunu diyor başkalarına göstermeyeyim. Bizim başkalarına faydalı olabilmemiz için Kanalımıza ilk o videoyu açanlar sonuna kadar izlemesi çok önemli. Bir de o Tabii.
Yani konuyu biliyor olsalar bile sonuna kadar izlemeleri lazım.
Atın bir kenara, elektrik faturasını biz ödeyeceğiz. O telefon ne yakıyorsa atın bir kenara lütfen. Sizden ricamız o telefon bir kenarda çalışsın ama videoyu bitirsin. Bir de o kıymetli yorumlarınız. Kimisini okuyabiliyoruz, kimisinin bildirimi düşmüyor, kimisine cevap verebiliyoruz. Artık cevap veremedik dostlarımız da kusurumuza bakmasınlar. Çıkalım mı artık?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.